Efendim herkese merhabalar. Ben Burak Yurdakul. Malumunuz bugünlerde sıklıkla konuşulan bir konu var ki bu konu yıl boyunca da konuşulmaya devam edecek. O da YKS'nin kendisi. Bu dönemde herkes YKS'ye nasıl hazırlanılması gerektiği, nasıl ders çalışması gerektiği, sınav soruları üzerine uygulanacak teknikler, soru çözme teknikleri üzerine habire konuşup konuşup duruyor. Ki konuşulması da gerekiyor zaten ama ben biraz daha farklı bir konudan yaklaşmak isterim. Bana kalırsa bunlar kadar önemli gözden kaçırdığımız bir motivasyon sürecidir. Hemen hemen bütün dershaneler, hemen hemen bütün kurs merkezleri, bütün liseler bu süreçte artık deneme sınavlarına başladı ve bizler maalesef ki deneme sınavlarını yanlış değerlendiriyoruz. Bu dönemde gerçekleşen deneme sınavlarının hemen hemen hepsi TYT deneme sınavları. Bizim düştüğümüz hatamız nerede? Sınavlara giriyorsunuz, eksikliklerinizi görüyorsunuz ama bunu yaparken daha önemli bir hataya sürükleniyorsunuz. Elde ettiğiniz TYT puanına bakıp önünüze koyduğunuz hedefleri ve üniversiteleri düşünüp vay efendim bu üniversiteler bu bölümleri şu kadar puana alırken ben daha bu puanlardayım diyerek olmayan bir şeyi hortlatıyorsunuz. Üniversiteler ve bölümleri var olan YKS puanı üzerinden öğrencileri alırlar. Eğer 4 yıllık lisans programlarını değerlendirecek olursanız bizim için esas olan YKS puanıdır. Yani TYT ve AYT'de elde ettiğimiz puanların birleşkesi olan puan türüyle biz lisans programlarını değerlendiririz. Başta öğrencilerimiz, sonrasında maalesef ki ailelerimiz bu dönemde özellikle süreci yanlış yönetmelerinin en önemli sebebi oldukları TYT puanını ele alıp TYT puanıyla YKS puanını karşılaştırmalarıdır. Böylelikle bir demoralizasyon süreci yaşanır. Böylelikle aile ve öğrenci arasında bir çatışma yaşanır. Vay puanlarınıza yetişemiyorsunuz, hedeflediğin yerlere gidemeyeceksin. Bunu kendinize de gerçekleştirirsiniz. Ben bu puanlarla bu üniversitelere nasıl gideceğim diye. Bu yersiz bir, anlamsız bir düşünce tarzıdır. Şu an beyler bayanlar olduğunuz sınavlar TYT sınavları. Biz TYT puanıyla ön lisans yani 2 yıllık üniversite tercihleri gerçekleştiririz. Yani kısacası sapla samanı birbirine karıştırmamak lazım. TYT puanlarınızı YKS puanlarıyla karşılaştırarak kendinize çok büyük bir haksızlık yapıyorsunuz. TYT önemli, var olan eksiklikleri değerlendirmek, görmek ve düzeltebilmek adına önemli. Oradaki puanları değerlendirirken gerçek sınavda TYT puanlarıyla sadece ve sadece ön lisans tercihinde bulunduğumuz gerçeğini unutmayın ve morallerinizi katı suretle olumsuz yönde etkilemeyin. Bu ufak bir uyarı ama çoğunlukla bu dönemde öğrencilerimizin morallerini bozmaya başlayan en önemli sorunsallarından bir tanesi. Moral bozmaya başladığınız zaman bu sefer aynı zamanda ders çalışma motivasyonunuz, sürece tutunma kabiliyetiniz, isteğiniz, arzunuz da bir o kadar paralel olarak artıyor veya düşüyor. Bu vesileyle TYT puanlarıyla YKS puanlarını bu dönemde karşılaştırmamanız gerçeğiyle yüz yüzesiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.